Ne Belli kanalından herkese merhaba. Karadeniz turunun devamı Trabzon'dayız. Yani kutsal topraklardayız. Şu an baba ocağındayım. Hem duygusalım hem çok mutluyum. Çünkü memleketi gezdireceğim size. Daha önce bir günlük bir vlog yapmıştım ama bu sefer detaylı tarihi yerlere de gideceğiz. Güzel yemekler yedireceğiz hep birlikte. Şimdi kapıdalar. Herkes hazırlandı, bizi bekliyor. Oo, bahçemizde de biberimiz falan var. Akşamleyin ya da yarın sabah menemen bile yapabiliriz. Karalahanamız, biberimiz, mandalinamız, her şeyimiz var. Trabzon merkez Çağlayan Yanlıca köyündeyiz bu arada. Güneye güzel bir kahvaltıyla başlamak için Trabzon merkezde Ortahisar'da olan Asimer Kafe Restorant'a geldik. Yöresel ürünler de var. Klasik kahvaltı da var. Tercih size ait. <laughs> Çok tatlılar. Öyle mini minnacık sevimli bir yer. Oh, Trabzon hurmalarına bak. Mis. Çok güzel. Bizimkiler şöyle aşağıdalar. Hava soğuk ama güneşli. Hem soğuk hem güneşli. Evet, mükellef bir kahvaltı yapacağız. Ama Zafer yok elini koyma, yok kafan gölge yapıyor. Resmen yönetmen triplerini yaşatıyor bize.
Ya burada videomu sabote ediyoruz.
Ya o görüntüleri bana bir verme. <laughs> Hala bakacağız diyor. Güneş, afiyet olsun. Evet.
Değil mi? Anne sevdiğim.
Kralı geldi. Benim de en sevdiğim anneciğim. Sen de çok seversin bunu. Allah Allah Allah.
Ben deniyorum. Hazır mısın?
Atatürk Köşkü'ne gittik. Tadilata girmiş. Önümüzdeki yıl Cumhuriyet Bayramı'na kadar kapalı. Yani bir yıl boyunca tadilatta, bilginiz olsun. Hemen Boztepe'ye geldik. Boztepe'de bir çayımızı kahvemizi içip oradan Sümela Manastırı'na gitmeyi hedefliyoruz. Tabii ben arada işte yapıyorum. Aralarda derelerde hangisini çıkartabilirsek.
Merdiven mi fırlatıyor seni? Yavaş git ama, tamam mı? Evet, 23 numaralı güzelimiz sahnelerde. Karadeniz'den yarışmaya katılmakta. Kendisinin burun kenarlarında çok tatlı benekleri var. Evet, pati uzunluğu. Neyse, yarışmaya katılmak istemedi.
Hebele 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 hebele.
Evet, Boztepe'de çay değil kahve keyfi yapıyorum.
Hebele hebele hebele.
Emre hebele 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 diyor. Bugün bizim için yorucu ve zor bir gündü ama rahatlayacağız inşallah, değil mi? Ebele ebele.
Emre aklını orada bırakmış.
<laughs> Burada kuş dili konuşuluyor ama Emre yeni bir dil keşfetti. Ebele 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 Boztepe dili.
Hebele.
<laughs> Aa, aa. Sümela Manastırı'na geldik. Şimdi arabayı park edip dolmuşla çıkacağız. Müze kartla girebiliyorsunuz. Eskiden bizim çocukluğumuzda ta yukarıya kadar gidiyordu araba. Sonra yürüyerek şu gördüğünüz ara yoldan çıkılıyordu. Şimdi yeni düzenlemede böyle. Dolmuş 3 kilometre mi gidiyor? 3 kilometre kadar dolmuş gidecek. Yani otoparka da para veriyoruz galiba. Bir de öyle.
Hoş bulduk.
20 TL'dir otopark ücreti, nakit alıyoruz beyefendi.
Evet. Otopark 20 lira, gidiş dönüş 18 lira, giriş müze kartla. Yani daha girmeden veriyorsunuz. Sümela Manastırı'na geldik. Burada da kilise var ama Aya Varvara'ya daha sonra gireceğiz. Çünkü Sümela Manastırı iyice karardı. Yüzü karanlık olmasın diye önce oraya gideceğiz. Minibüsten indikten sonra da böyle bir yürüyüş var. Eğer yürümeyle ilgili sıkıntısı olan varsa bayağı zor yani. Bu arada bunların eskiden bunlar da yoktu. Şöyle yollardan çıkıyorduk. Yani bu bile iyi bence.
No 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 no. Gel tamam hadi bilmiyorum sen gel. Evet. Sonradan açılmış. Çok yerler var. Evet, burası kütüphane Güneş.
Kütüphane.
Bak tam sana göre bir şey var. Sandalye. Burası kütüphaneymiş Güneşciğim. Burada. Bana bakar mısın?
No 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 no.
Burası tuvaletler. 19. yüzyıl tuvaletleri. Bunun bu kadar kenarda olmasının sebebini bilen var mı?
Yok.
Burada affedersiniz yapıyorlar ya, deliklerden oradan şeyden aşağıya. Dağdan aşağıya gidiyor hepsi böyle full.
Uçurumdan aşağı.
Anladın mı?
Tamam.
Bak fırın, burada da ekmek yapıyorlarmış. Ekmeği sürüyorlar şuraya. Evet.
Burada ne yapıyorlarmış? Hayvan mı kesiyorlarmış?
Niye hayvan kesilmiyor burada? Çocuk koyuyorlarmış.
Çocuk pişiriyorlar.
Çocuk süremiyor.
Çocuk.
Evet. Devam ediyoruz gençler. Pardon. Arkamdan gelen var yani.
Evet.
Arkamdan yani biz kalabalığız. Burası şey yapmış. Oraya çıkmak yok. Yok.
Hayır hayır.
Ne istiyorsun? Yok. Hiçbir şey yok. İşte o kadar işte gördüğün kadar.
Evet, 4.30'da Sümela Manastırı kapanıyor. O yüzden böyle koşa koşa gezdik. Ama ona rağmen gezemedik. Şimdi hızlıca koşarak çocuklar uyumadan yukarıyı göstereceğim size.
Manastırı 9'da kapanıyor. 4.30'da gişeler kapanıyor. 4.30'dan sonra bilet alamıyorsunuz.
4.30'da gişeler kapanıyor ama kapı kapanınca biletin yoksa nasıl gireceksin? Bizim var. Biz girdik.
Müze kartla.
Müze kartın varsa girersin, yoksa giremezsin. Ama yine de hızlı geziyoruz çünkü gün batmadan çekim yapmak için. Hadi koşun.
Yine doğru.
Evet. Yukarılara çıkıyoruz şu an. Yukarılara çıktık. Yes. Yemek yiyeceğimiz yerde muhtemelen sis inmiş olacak. Rahiplerin odaları. Şurası şapel. Bunları düzenlemişler. Lütfen tarihi eserlerin üstüne adınızı, soyadınızı, kütüğünüzü yazmayın efendim. Çok iyi bir çalışma. Gerçekten her biri ayrı güzel. Burada diğer giriş kapısı. Gerçekten çok iyi. Şimdi sizleri görkemli Sümela Manastırı'nın drone görüntüsüyle baş başa bırakıyorum.
Ayı Varvara Kilisesi'ne de yetiştik. Vaktimiz yetti. Hadi bakalım. Geçin bakalım. Ya şurada kamp yapılır ama izin verirler mi kilisenin bahçesinde? Vermezler. Keşke verseler. Yalnız sandalyelerimiz var. Hiç de keyfini çıkarmadık. Buraya gelinmiş. Sandalye çıkartmak zor, yalan. Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Ah be. Yalnız bu din adamları aynı Türkiye'deki askeriyenin kamplarının kurulduğu yerlerdeki yerlere kuruyorlar. Farkında mısın? Hep böyle dini yerler, mabet yerleri hep güzel yerlerde.
Neden? Çünkü hep şeylerden <laughs> kaçıyorlar.
<laughs> Sümela'dan indik. Mollaoğlu Ali Usta. Mangala geldik. O kadar açtık ki etler böyle dövülüyor hazır. Bizimkiler hemen yemeye başladı. Hemen yemeye başladılar bizimkiler. Ama burayı tavsiye ederiz. Çok lezzetli. Çok bir şey yok. Et. Salata. Beğendin mi? <laughs> Halamın yanına kahvaltıya geldik. Halam şov yapıyor, şov yapıyor. Huu, gördünüz mü tereyağını? Allah Allah.
Tereyağını hep koydum şeye. Bak.
Hala, şov mu yaptın?
Yok alaydısı size masa hazırladım.
Aslan halam be. Sesim de çıkmıyor. Karadeniz turu Trabzon seyahatinin son noktası Sürmene'de meşhur İzzet Baba'nın haşlamasını yemeye geldik. Bunu benim takip ettiğim ünlü aşçılardan Ömür Akkur tavsiyesi üzerine geliyoruz. Ben haşlamayı çok seviyorum. Birazcık da hasta olduğum gibi haşlama iyi gelecek. Bize afiyet olsun. Gelin bakalım içeriye. Dayı merhaba. Ben buraya Ömür Akkor var ya, onun tavsiyesi üzerine geliyorum.
Evet. Tamam.
Ben de Trabzonluyum bu arada. Oo. Ne yiyeceğiz, ne vereceksin sen bize şimdi?
Bu kaburga, bu
Bu kaburga. Bu haşlama bak.
haşlama. Ben haşlama yiyeceğim. Çocuklara çorba da var herhalde. Oo, süper. Harika. Öf öf öf.
Yer misin bu zeytini?
Ha?
Abi yer misin?
Yerim. Mis.
Şöyle şöyle
Temiz. Ben bir de şeyim, bol sulu yiyeceğim ben.
Tamam.
Bu da meşhur dayımız.
Evet.
Maşallah var dayımızın.
Var.
Oh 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 oh. Ellerine sağlık.
Gel.
Dayı bir kepçeyi böyle dolduruyor. Onu masadayken servis yapıyor. Ben haşlama söyledim. Bak masadayken koyuyor üstüne. Of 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 of.
Ben de bunu gördüm sanki birinin kanalı.
Süper. Ben biraz nane mollu olduğum için bol limonlu ve bol pul biberli tercih edeceğim.
Ezogelin oraya.
Kokusu mükemmel. Hemen ben suyundan anlarım. Söyleyeceğim size hemen. Nam nam. Gelin gelin yiyin. Çok güzel. Buraya gelmişken de bir bıçak almadan olmaz. Hem bahçemiz için orak hem bıçak alacağız.
Neden? Aldatacak mıyız
Çok güzel bıçaklar var.
Şuralar çıkar.
Ben şöyle küçük alacaktım.
Ay, süper oldu.
Burcu, yazdıracaksın sen bir şey.
Hı. Yazdıracağım tabii.
Hadi yazdır. Ne istiyorsun?
Ne belli?
Ne belli yazdır sana.